Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî halakas semâvâti vel arda ve ceale'z zulümâti ven nur. Vessalâtu vesselamu alâ Rasûlinâ Muhammedin âlihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd gökleri ve yeri yaratan, karanlıkları ve aydınlığı var eden Allah'a mahsustur. Salat ve selam da Allah'ın Habibi Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, onun tertemiz ehli beytinin ve ashabının üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, değerli müminler, inşallah bu sohbetimizin mevzusu temizlik üzerinde olacak inşallah. Temizliğin ibadetlere etkisi nedir konusu üzerinde duracağız inşallah. Değerli kardeşlerim, taharet sözlükte temizlenmek, arınmak manalarına gelir. Terim olarak taharet, maddi kiri yani necaseti veyahut da hükmü kiri yani hadesi temizlemek anlamına gelir. Taharetin zıddı necasettir. Yani temizliğin zıddı kirliliktir, pisliktir değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman temizlik kelimesini ifade etmek için et-tuhur kelimesi kullanılmış. Zeka kelimesi dahi kullanılmış değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'de taharet yani temizlik Kur'an-ı Kerim'in 19 ayet-i kerimesinde karşımıza çıkıyor. Onlardan 3 tanesi, yani bu 19 yerden 3 tanesi hadesten taharet için kullanılmış. 8 yerde hem hadesten taharet, yani hem hükmü kirin temizlenmesi hem de necasetten taharet, hakiki kirin temizlenmesi manasında kullanılmış. Diğer 8 yerde de bu 19 yerin diğer 8 yerinde de günah kirlerinden temizlenmek, manevi kirlerden temizlenmek, ahlaki kötülüklerden temizlenmek, kirlerden temizlenmek manasında değerli kardeşlerim kullanılmıştır bu ifade. İslam'ın önemli bir hususiyeti olan tevbe meselesi de yine manevi temizlik olarak karşımıza çıkan terimlerden bir tanesidir. Yani tevbe eden bir kimse manevi olarak kirlerden kendisini ne yapmış olacak? Temizlemiş olacak, arındırmış olacak.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle bir hadisi şerifi var. Tevbe edenle ilgili olarak. Ett-taibu minez-zenbi kemen la zenbeleh. Günahından tevbe eden kimse hiç günah işlememiş kimse gibidir diyor Allah'ın Peygamberi Aleyhisselatü Vesselam ki bu da bize gösteriyor. Tevbe manevi olarak arınmak, temizlenmek, günah kirlerinden arınmak manalarını ifade ediyor değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'in 74. suresinin ilk ayet-i kerimelerine baktığımız zaman yine bu temizlenmek ifadesini Yüce Allah'ımız kullanıyor. Ya eyyuhel müddessir kum feenzir ve rabbeke fekebbir ve thiyabeke fedahhir. Ey örtüsüne bürünen, kalk ve uyar. Rabbini yücelt, tekbir et, ulula ve elbiseni temizle diyor Yüce Allah'ımız değerli kardeşlerim. Yine Tevbe suresinin 108. ayet-i kerimesine baktığımız zaman Yüce Allah'ımız şöyle buyuruyor. Malumunuz değerli kardeşlerim, Allah'ın Resulü Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicret ettiler. Medine'nin yakınında Kuba mevkiine, köyüne geldikleri zaman işte orada da bir süre ikamet ettiler. Aşağı yukarı 2 haftaya kadar. Sonra orada bir mescit de inşa edildi. Yüce Allah'ımız Tevbe suresinin 108. ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Fihi ricalun yuhibbune en yetetahheru. O mescidin içerisinde öyle adamlar var ki diyor Yüce Allah'ımız, temizlenmeyi severler. O mescidin içindekiler temizlenmeyi severler. Vallahu yuhibbul mutahhirin. Allah da ne yapar? Temizlenenleri sever. Yine Bakara suresinde İnnallaha yuhibbut tevvabin ve yuhibbul mütedahhirin. Şüphesiz ki Allah tevbe edenleri sever, temizlenenleri sever buyuruyor değerli kardeşlerim. Dolayısıyla temiz bir mümin Allah'ın sevdiği bir kul. Tevbe eden bir mümin Allah'ın temiz bir kulu. Dolayısıyla Allah'ın sevdiği bir kul değerli kardeşlerim. Böyle bakmak lazım. Temizlik Allah'ın nimeti olan su ile yapılıyor. Temizlik Allah'ın nimeti olan su ile yapılıyor. Enfal suresinin 11. ayet-i kerimesinde Yüce Allah'ım şöyle buyuruyor. Ve yunezzilu aleykum mines semai ma'en liyutahhirakum bih. Yani kendisiyle temizlenesiniz diye, kendisiyle temizlenmeniz için gökten suyu o Allah indiriyor. Allah indiriyor. Bir hadis-i şerifinde Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle buyuruyor değerli kardeşlerim. Sünnet olmak, Kasıkları tıraş etmek, tırnakları kesmek, koltuk altını tıraş etmek, bıyıkları kısaltmak peygamberlerin adetlerindendir diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Geleneklerindendir ki bütün bu baktığımız hususiyetler temizliğe ne yapıyor değerli kardeşlerim? Vurgu yapıyor. Allah'ın Peygamberi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam temizliğe büyük önem gösteriyor. Beden temizliğine, çevre temizliğine, yolların temizliğine, özellikle kişinin ağzının temizliğine dikkat etmesini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tavsiye ediyor, nasihat ediyor. Allah'ın peygamberi özellikle cuma günlerinde ve bayram günlerinde yıkanıyor. Temiz ve güzel elbiselerini giyiyor. Üzerine güzel kokular sürüyor değerli kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Allah güzeldir, güzeli sever. Allah temizdir, temizi sever diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Böyle buyurup çevrenin temiz tutulmasında ne yapıyor? Emrediyor. Çevreyi temiz tutun diyor Allah'ın Resulü. İnsanların gelip geçtiği yolları temiz tutun, kirletmeyin diyor Allah'ın Resulü. Yani çevre temizliğine çok ehemmiyet gösteriyor Allah'ın peygamberi değerli kardeşleri. İslam medeniyetinde bu temizliğin tezahürleri, yansımaları eserler de ortaya çıkmış yani. Mesela işte Osmanlı medeniyetinde, Selçuklu medeniyetinde, İslam medeniyetinde çeşmelerin çokça yapılması, hamamların çokça yapılması, kuyuların açılması, sarnıçların yapılması meselesi. Hep topluma, insanlara, Müslümanlara suyun hizmetlerine verilmesi meselesi var, ulaştırılması meselesi var. Hem ibadet hem temizlikle ilgili olarak değerli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üstü başı böyle perişan, kirli, Allah'ın Resulü'nün huzuruna çıkan bir adam görüyor. Efendimizin huzuruna gelmiş ve Allah'ın peygamberi ona diyor ki senin malın var mı diyor. O kimse diyor ki var ya Resulallah, atım var, devem var, koyunum var, hizmetçim var diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona şöyle cevap veriyor, mukabelede bulunuyor, nasihat ediyor. Allah sana varlık verdi, Allah sana ikram etti. Bu ikramının, bu varlığının üzerinde görülmesini de ister diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani böyle perişan dolaşma, kirli, paslı, bakımsız dolaşma diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Eser ortada görünsün yani değerli kardeşlerim.
Değerli kardeşlerim, fıkıh kitaplarımız bizim hep taharet bahsiyle, temizlik bahsiyle başlar. İşte Babut Tahare veya Kitab-ı Tahare diye. Değerli kardeşlerim, dinen manevi hükmü kirlilik abdestsizliktir, cünüplüktür, hayız ve nifas halinden temizlenmektir ki biz buna ne diyoruz? Hadesten taharet diyoruz. Bir de vücudun temizlenmesi, elbisenin temizlenmesi veya ibadet yerinin veya secde edilen yerin pis olan, pis sayılan şeylerden temizlenmesi meselesi de var ki buna da biz necasetten taharet diyoruz. Şimdi mesela namazın şartları, farzları nedir diye saydığımız zaman hemen şunu ilk şeyi sayıyoruz. Hadesten taharet 1, 2, necasetten taharet. İşte abdestsizliğe, cünüplüğe, hayız ve nifastan temizlenmeye işaret, hadesten taharet, necasetten taharet de insanın namaz kıldığı elbisesinin temiz olması, bedeninin temiz olması, namaz kıldığı yerin temiz olması, secde ettiği yerin temiz olması meselesi karşımıza çıkıyor değerli kardeşlerim. O zaman abdest önemli. Abdest temizliği temin ediyor. İbadete hazırlık manası var. Sonra manevi temizliğe de işaret eder. Manevi temizliği temin eder daha doğrusu değerli kardeşlerim. Abdest ne demektir? Abdest güzellik ve temizlik manasına gelir. Abdest güzellik ve temizlik manasına gelir. Arapçada vudu olarak kullanılıyor. Vudu. Türkçe'de kullandığımız bizim abdest Farsça kökenlidir değerli kardeşlerim. Ab su demek, dest el demek, el suyu manasında. Abdest, abdest, el suyu manasında kullanıyoruz. Türkçemize yerleşmiş bir kelime. Temizlenmeye vesiledir dedik abdest. Ona tahareti suğra deniliyor. Abdest almaya tahareti suğra, yani küçük temizlik diyoruz. Gusüle tahareti kübra diyoruz. Yani büyük temizlenmek. Kur'an'da abdestle ilgili hüküm Kur'an-ı Kerim'in Maide suresinin 6. ayet-i kerimesinde karşımıza çıkıyor. Yani ya eyyühellezine amenu izâ kumtum ile's-salati fagsilu vucuhekum ve vemsahu bi ru'usikum ve erculekum ilel ka'beyn ve eydiyekum ilel merafik. Yani yüzlerinizi yıkayınız, dirsekleriniz de dahil kollarınızı yıkayınız, başlarınızı meshediniz, topuklarınız da dahil ayaklarınızı yıkayınız ayet-i kerimesi değerli kardeşlerim. Abdestin hükmüyle ilgili Kur'an ayeti olarak karşımıza çıkıyor. Guslün de ayet-i kerimesi, sonra teyemmümle ilgili de ayet-i kerime bunlardır kardeşlerim. Gusül taharet kübra dedik, cünüplükten, hayız ve nifastan temizlenmek manasına geliyor. Teyemmüm de hükmü bir temizliğe sebep oluyor. Toprak insanın su olmadığı zaman temizlenmesine vesile oluyor değerli kardeşlerim.
Ayrıca abdest dedik ki manevi temizliğe vesiledir dedik. Hakikaten öyledir yani. Maddi temizliği temin ettiği gibi müminin manevi olarak temizlenmesine de değerli kardeşlerim sebep olur. Abdest sebep olur. Bazı hadis-i şerifler vererek bu konuyu hem açacağız hem de inşallah sona yaklaştık. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Bir kimse güzelce abdest aldığı zaman yüzünü yıkadığı abdest damlasının son damlasıyla, yüzünden çıkan o abdestin son damlasıyla yüzüyle işlediği günahlar da o son abdestin damlasıyla dökülür gider diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Abdest alırken kollarını yıkadığı zaman kolundan ayrılan son abdest damlasıyla birlikte eliyle koluyla işlediği günahlar da o abdest damlasının son damlasıyla çıkar gider insanın, müminin vücudundan. Ayaklarını yıkadığı zaman diyor Allah'ın Resulü, ayaklarından ayrılan son abdest damlasıyla birlikte o kimsenin ayaklarıyla işlediği günahlar da dökülür gider diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ki değerli kardeşlerim, işte abdestin manevi temizliğe sebep olması bu yönüyledir. Maddi olarak insanı temizledi. Abdest alan adam tertemiz oluyor zaten. Manevi açıdan da günah kirinden uzaklaşıyor. Dolayısıyla abdest insanı maddi manevi temizliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor namazla ilgili olarak. Bir kimsenin evinin önünden bir dere aksa, bu dereye bir kimse günde 5 defa girse de yıkansa, o adamın üzerinde kir kalır mı, pislik kalır mı diye ashaba sordukları zaman sahabe-i kiram tertemiz olur o kimse ya Resulallah, kir kalmaz diye cevap veriyorlar. Efendimiz de diyor ki işte bu 5 vakit namaz böyle adamın derede 5 defa yıkanmasına benzer. Namaz kılacak kimse de abdest alacağından dolayı değerli kardeşlerim, onu maddi manevi ne yapıyor? Tertemiz yapıveriyor. Yine bir başka hadis-i şerifte Efendimiz diyor ki dereceleri yükselten, günahları da mahveden, imha eden şeyi size göstereyim mi diyor. Göster ya Resulallah dedikleri zaman Efendimiz diyor ki güzelce kulun abdest alması, abdest azalarını güzelce yıkamak, dereceleri yükseltir, günahları imha eder, manevi temizlenme yani. Mescitlere olan adımları artırmak, abdest alan adam ne yapacak? Camiye gidecek, mescide gidecek, namazını kılacak. Namazdan sonra da diğer namazı beklemek. Ve intizâru salat ba'de salah. Bir namazdan sonra bir başka namazı ne yapmak? Dört gözle böyle beklemek değerli kardeşlerim. Dereceleri yükseltir, günahları da imha eder. Dolayısıyla abdest müminin nurunu ne yapar değerli kardeşlerim? Artırır. Artırıyor, evet.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kıyamette abdest azaları parlayak olarak benim ümmetim geleceklerdir diyor. Bir başka hadis-i şerifinde Allah'ın Resulü ben ümmetimi kıyamette tanıyacağım. Sahabe soruyorlar, ya Resulallah nasıl tanıyacaksın? Bizi gördün ama bizden sonrakileri, senden sonrakileri nasıl tanıyacaksın diye sordukları zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmetim benim abdest azaları parlar bir şekilde geleceklerdir diyor. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, mümin bu abdest hususunu hayatının bir parçası haline getirerek bu nurunu ne yapacak? Çoğaltacak, ziyasını artıracak. Yani ibadetin dışında da müminin abdestli gezmesi meselesi burada karşımıza çıkıyor. Sünnet böyle güzel bir hasleti insanın hayatına ne yapması lazım? Aktarması lazım. Alışkanlık haline getirmesi lazım. Abdestli yürüyecek yani. Abdestli kalkacak, abdestli oturacak. Evine abdestli girecek, evinden abdestli çıkacak değerli kardeşlerim. Rabbim böyle manevi olarak ve maddi olarak bizleri temizlenen kullarından eylesin inşallah. Abdest azalarının nurlarını Rabbim artıranlardan bizleri, sizleri eylesin inşallah. Ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.